Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz diyelim ve bültenimize de geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ekonomik düzenlemeleri içeren elli iki maddelik torba yasa kabul edildi. Peki bu torba yasanın içerisinde neler var? Detaylar haberimizde.
T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ekonomik düzenlemeleri içeren elli iki maddelik torba yasa teklifi kabul edildi. Teklifle Covid on dokuz salgını sürecinde maske takmayanlara verilen cezalar affedilecek. on bir Mart iki bin yirmi iki tarihinden itibaren alınan maske tedbirini ihlal edilmesi sebebiyle verilen idari para cezaları tahsil edilmeyecek. Teklifle K Y K borç faizleri de silinecek. Yükseköğrenim Kredi ve Yurt Hizmetleri Kanunu'nda yapılan değişiklikle öğrenim kredisi alanlar borçlarının sadece ana para kısmını ödeyecek. Öğrenim kurumundan mezun olan ya da herhangi bir nedenle eğitim kurumu ile ilişiği kesilenler iki yıl sonra başlamak üzere kredi aldığı kadar sürede ve aylık dönemler halinde borcunu ödeyecek. Borçlu borcunu erteleme talebinde bulunduğunda, borçlunun çalışmadığının S G K'dan teyit edilmesi halinde ilk yıl herhangi bir ilave olmadan, sonraki yıllardaysa her yıl için verilen miktara yüzde on eklenerek kredi borcu hesaplanacak. Erteleme işlemi en fazla üç defa yapılacak. Teklifle iki bin T L ve altındaki icra borçlarına yönelik de düzenleme yapılıyor. Bu kapsamda elektrik, su, doğalgaz, telefon gibi abonelik sözleşmelerinden kaynaklanan küçük tutarlı borçların icra takipleri sonlandırılacak.
Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı aşı geliştirme çalışmaları tekrar başlayacak.
Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı için müjde Profesör Doktor Özdarendeli'den geldi. Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, yerli inaktif aşı Turkovac salgın koşullarında on sekiz ay içerisinde geliştirildiğini hatırlattı. Turkovac şu an yeni varyantlarla ilgili çalışmalarını da gerçekleştiriyoruz. Farklı kombinasyonları araştırma anlamında deniyoruz ifadesini kullanan Özdarendeli, Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı aşı geliştirme çalışmalarına da tekrar başlanacağı bilgisini verdi.
Kırım Kongo'yu biz iki yıldır e, bu Covid sürecinde e, buzdolabına koymuştuk. Onu yavaş yavaş çıkarmanın zamanı geliyor.
Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, Covid on dokuz salgını nedeniyle iki yıl bekletmek zorunda kaldıkları Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı aşı geliştirme çalışmalarına tekrar başlayacaklarını ve kısa süre içinde faz bir aşamasına geçmeyi planladıklarını söyledi.
Yine ülkemizin ciddi bir halk sağlığı problemi Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı. Onunla ilgili çalışmalara da başlayacağız diye düşünüyorum. Farklı aşı platformları geliştirdik biz Kırım Kongo'ya karşı. En son rekombinant bir platformda yüzde yüzlük bir koruyuculuk aldık. Ee, oradan gideceğiz. Daha faz bire e, ulaşmamıza biraz daha var ama çok kısa sürede faz bire geçebileceğimizi düşünüyorum.
Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube'le, Narkotikle Mücadele Şube ekipleri geçtiğimiz hafta on yedi operasyon gerçekleştirdi. Peki operasyonlarda neler ele geçirildi? Hemen onu da aktaralım sizlere. beş yüz on yedi gram esrar ve uyuşturucu maddeler ele geçirildi. yirmi şüpheli yakalanırken de iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi diyelim efendim ve bir sonraki haberimize geçelim. Ordu'ya kadın izleme merkezi kuruluyor. Artık tacize ve tecavüze uğrayan kadınlar kapı kapı dolaşmayacak.
Ordu'ya Kadın İzleme Merkezi kuruluyor. Taciz ve tecavüze uğrayan kadınlar kapı kapı dolaşmayacak. Emniyet, savcılık ve hastanede yapılan işlemler artık tek bir merkezde yapılacak. Ordu Baro Başkanı Avukat Sibel Torun bir hastaneyle anlaşma yaparak Kadın İzlem Merkezi kurulacağını ve Kasım ayında hizmete sunulacağını söyledi.
E, cinsel istismara mağdur kalan kadınlar için e, hem ifadelerin alınacağı hem de muayenelerin yapılacağı özel alanlar yaratmak amacıyla kurulmuş kısa adıyla KİM projesi. Kadın izlem merkezlerinin Ordu ilimizde kurulmasıyla ilgili bir proje bu. Biliyorsunuz ÇİM merkezleri var Ordu'da, çocuk izlem merkezleri.
Evet.
Bunun kadınlar için kurulan versiyonu ve burada bir hastaneyle anlaşacağız. Henüz hangi hastane olduğu belli değil. E, hastaneyle görüşüp orada bu anlamda bir merkez kuracağız ve cinsel istismara maruz kalmış kadınlarımızı özel merkezlerde özel şekilde ifadelerin alınması ve muayenenin yapılmasını sağlayacağız. Hazırlıklarındayız şu anda. Bir dahaki ay e, hizmete sunacağız inşallah.
Ordu kadın çiftçi sayısında şampiyon oldu. Çiftçi kayıt sistemindeki kadın çiftçi sayısı iki yüz doksan bine yaklaşırken sisteme en fazla kayıtlı kadın çiftçi sayısında şampiyon Ordu oldu. Kadın erkek toplamında da Ordu yüz yirmi yedi çiftçiyle yine Türkiye'de en fazla çiftçinin olduğu il oldu.
Bölgelere göre en fazla kadın çiftçi yine Karadeniz bölgesinde yer aldı. Karadeniz bölgesinde Ç K S'ye kayıtlı doksan dört bin yüz on dört kadın çiftçi var. Karadeniz'i ise otuz bin yetmiş ile Marmara bölgesi, elli beş bin sekiz yüz altmış sekiz ile Ege bölgesi, kırk beş bin yüz yirmi dört ile İç Anadolu bölgesi takip etti. Öte yandan son sıradaysa on altı bin beş yüz yirmi bir ile Güneydoğu Anadolu bölgesi yer aldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi yol seferberliği kapsamında Korgan ilçesine büyük yatırım yaptı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in ulaşım hamlesi Korgan ilçesinin çehresini değiştirdi. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında ilçe genelindeki yetmiş altı nokta bir kilometre yolu asfalt ve betona kavuşturdu. İlçe merkezinde mahalle ve grup yollarında başlatılan ulaşım seferberliği sonrası yılların kangren olmuş sorunları da bir bir çözüme kavuştu. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında Korgan ilçesine elli sekiz milyon dokuz yüz seksen dört bin beş yüz on iki liralık rekor ulaşım yatırımı yapıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi Korgan ilçesinde beton ve emülsiyon asfalt çalışmalarının yanı sıra ilçe merkeziyle birçok mahalle ve grup yolunu da sıcak asfaltla buluşturdu. İlçede Sülük Gölü ve çevresinde seksen yıldan bu yana yaşanan heyelanların önüne geçilmek için başlatılan çalışmalar sonrası üç yılda bir arsa sınırlarının değiştiği, iki yüz evin risk altında olduğu yirmi üç mahalleye ulaşım sağlayan yol üzerindeki heyelanlar sona erdi. Akkuş ilçesinde ahşap üzerine bir fabrika artık hizmete girecek ve ilk etapta elli kişi istihdam edilecek.
Enerji üssü haline gelen Ordu'nun Akkuş ilçesi yatırımları çekmeye devam ediyor. Ordu'nun gürgenleri, ormanlık alanlarıyla meşhur ilçesi Akkuş, bu kez yatırımcıların ilgisini çeken ilçelerden biri oldu. İstihdamın her geçen gün daha da arttığı Ordu'da yatırımcılar artık yalnızca sahil şeridindeki ilçelere değil, yüksek kesimdeki ilçelere de yöneliyor. Son yıllarda voleybolu ve rüzgar enerji santralleriyle gündeme gelen Akkuş'ta ahşap üzerine yeni bir fabrika açılacak. yirmi iki buçuk dönümlük arazi üzerine açılacak fabrikada ahşap ürünleri üzerine mobilya ve eşyalar üretilecek. Bölgeye kazandırılacak yatırımın ardından fabrikada ilk etapta yaklaşık elli kişi istihdam edilecek. Ahşap anlamında Türkiye'nin en önemli kaynaklarına sahip olan Akkuş'a yapılacak bu yatırım, bölgede istihdamın artmasına da katkı sağlayacak. Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci, bölgede yatırım yapmayı düşünen herkese Akkuş'a davet ederek kendilerine her türlü yardımın sağlanacağını belirtti.
Efendim, havaların yağışlı gitmesi özellikle fındık üreticisini zorlar durumda. Özellikle yüksek kesimdeki üreticiler fındıklarını kurutmakta zorlanıyor. Bakın üreticiler fındığı kurutmak için hangi yola başvurdu?
Ordu'nun fındık hasadı bu yıl yüksek kesimde yağmurlu günlere kaldı. Hasada geç başlayan üreticilerin bir kısmı Ordu'da Ekim ayında da fındık toplamaya devam etti. Bazı üreticilerin bugünlerde bile yüksek kesimde fındığını kurutmaya devam ettiği biliniyor. Bölgedeki bazı üreticiler ise ürünlerini çuvallara koydu ancak pazara indirmedi. Fındığını depolarda ya da evlerinin önünde bekleten üreticiler sürekli yağışlı giden günlerde ürünü kuru tutmakta zorlanıyor. Bu kapsamda üreticiler ürünlerini kuru tutmak için Karadeniz aklını yine devreye sokuyor. Üreticilerin bazıları depoladığı fındığını ilaç motoruyla kurutmaya çalışıyor. Motoru boş çalıştıran üretici havayla fındığı kurutmaya ve kuru tutmaya çalışıyor. Görüntüyü sosyal medyada gören üreticiler yöntemi kullanan üreticiyi takdir etmeden geçmedi. Bu yıl yağmurlarla başı dertte olan fındık üreticisi bulduğu yöntemlerle ürününü çürümekten kurtarmaya çalışıyor. Üreticiler fındığını satmak için ya T M O'dan aldığı günü ya da serbest piyasada fiyatların yükselmesini bekliyor.
Tarım ve Orman İl Müdürü Kemal Yılmaz bu yıl kivide on bin ton üzerinde rekolte beklediklerini açıkladı. Ordu'da fındıktan sonra en fazla üretimi yapılan kivide hasat zamanı yaklaşıyor. Sezon öncesi Ordu Tarım ve Orman İl Müdürü Kemal Yılmaz'dan kivi ile ilgili açıklama geldi. Müdür Yılmaz, kivi yetiştiriciliği ilimizde fındığın yanında ek gelir getirici ürünler arasında en önemli yeri tutmaktadır. Özellikle sahil ve orta kesimlerde kivi yetiştiriciliği üreticimize önemli bir ek gelir sağlamaktadır diye konuştu. Ordu'da kivi üretiminin son yıllarda büyük bir artış gösterdiğini vurgulayan Yılmaz, beş yıl önce yedi bin ton civarında olan kivi üretiminin tesis edilen bahçelerin verim çağına gelmesiyle birlikte iki bin yirmi iki yılında on bin ton üzerine çıkmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Yılmaz, il ekonomisine katkısının da büyük olacağının altını çizerek katkının yüz milyon lira üzerinde olmasını bekliyoruz dedi. Şimdilerde müdürlüğün hedefi ise Bolaman Havzası projesi kapsamında elli hibe desteğiyle çok sayıda kivi bahçesinin kurulmasını sağlamak. Öte yandan Yılmaz üreticilere uyarılarda da bulundu. Üreticilerimizin de Ordu kivisinin pazar değerini koruyarak marka değerine zarar vermemek için kivilerini tam olgunluğa erişmiş halde hasat etmeleri gerekmektedir diyerek sözlerini noktaladı. Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Sabri Çelebi on birinci Ordu Tanıtım Günleri ile ilgili konuştu. Amacımıza ulaştık dedi.
İstanbul'da dört gün süren Ordu Tanıtım Günleri etkinlikleri pazar akşamı tamamlandı. Maltepe'de düzenlenen on birinci etkinliğe katılım yoğun oldu. Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Sabri Çelebi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkililerinden aldıkları bilgilere göre bu sene düzenlenen hemşeri günleri içerisinde en kalabalık olan etkinliğin Ordu Günleri olduğunu söyledi. Siyasi partilerin katılımlarından duyduğu memnuniyeti dile getiren Çelebi, dört gün boyunca alanı dolduran katılımcılara teşekkür etti. Sabri Çelebi, on birinci Ordu Tanıtım Günleri'nin amacına ulaştığını söyledi. Gelecek yılki tanıtım günleri Yenikapı Etkinlik Alanı'nda düzenlenecek. Ünye Belediye Meclisi Ekim ayı olağanüstü toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda iki bin yirmi üç yılının ekonomik bütçesi görüşüldü.
Ünye Belediye Meclisi Ekim ayı olağanüstü toplantısı gerçekleştirildi. İki gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıda iki bin yirmi üç yılı performans programıyla iki bin yirmi üç yılı gelir ve gider bütçesi belirlendi. Gündem maddelerine geçmeden önce bir açıklama yapan Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Ordu günlerinde standın yoğun ilgi gördüğünü söyledi.
Perşembe günü başlayan ve pazar günü sona eren İstanbul Maltepe'de Ordu Tanıtım Günlerine Ünye olarak biz de yerimizi alarak katılmıştık. Orada hemşehrilerimizle ve hemşehrilerimizin de komşularıyla birlikte hem tanışma hem kaynaşma, aynı zamanda da bölgemizi ve Ünye'mizi tanıtma fırsatını bulmuş olduk. Standımız orada ciddi anlamda ilgi gördü.
Başkan Tavlı'nın açıklamalarının ardından iki bin yirmi üç yılı performans programı meclis üyeleri tarafından görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi. Toplantıda Başkan Tavlı iki bin yirmi üç yılı tahmini gelir bütçesinin dört yüz kırk yedi milyon lira, iki bin yirmi üç yılı tahmini gider bütçesinin de dört yüz kırk yedi milyon lira olarak belirlendiğini açıkladı.
iki bin yirmi üç yılı tahmini bütçemiz dört yüz kırk yedi milyon lira. Yine tahmini gider bütçemizde, gelir bütçemiz dört yüz kırk yedi, gider bütçemizde tahmini olarak dört yüz kırk yedi milyon olarak bağlanmış durumda. Tabii iki bin yirmi iki yılını da özellikle burada, e, ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılı tahmini bütçemiz iki yüz yetmiş yedi milyon lira toplamda. Çünkü bütçeye yeniden bir görüşme yaparak ekleme yapmıştık. Onunla birlikte iki yüz yetmiş yedi milyon idi. Burada şu ana kadar dokuz aylık süreçte, e, gelir anlamında yüz seksen iki milyon, gider anlamında da yüz seksen iki milyon lira şu anda bütçedeki gelir ve gider tablosundaki harcadığımız net rakamlar. Tabii bununla birlikte son üç ayda da öyle tahmin ediyorum ki tahmini bütçemiz yüzde doksana varan bir gerçekleşme oranıyla iki bin yirmi iki yılını da kapatmış olacağımızı sizlere belirtmek istiyorum.
iki bin yirmi üç yılı gelir ve gider bütçesi meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Toplantı gündem maddelerinin görüşülmesinin ardından sona erdi.
Yeniden Refah Partisi Ulubey İlçe Başkanı Ahmet Yılmaz beraberindeki heyetle birlikte Ulubey'i karış karış gezdi. Esnafı kongreye davet etti. Yeniden Refah Partisi Ulubey İlçe Başkanı Ahmet Yılmaz beraberindeki heyetle Ulubey'de her yeri karış karış gezdi. Başkan Yılmaz esnafı yirmi Ekim saat on yedi otuzda Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde yapılacak olan ilk kongresiyle altı Kasım'da gerçekleştirilecek olan Ankara Kongresi'ne davet etti.
Bir yıl önce kurmuş olduğumuz Ulubey İlçe Teşkilatımızı bugün milletimizi, vatandaşımızı, esnafımızı ziyaret ederekten yirmi Ekim Perşembe günü saat on yedi otuzda yapılacak olan il kongremize, aynı şekilde yapılacak olan altı Kasım Büyük Arena Ankara Kongremize tüm milletimizi davet etmek ve bilgilendirmek amaçlı bugün Ulubey'imizdeyiz. Ulubey ilçemize gezeceğiz, dolaşacağız. Hepsini hem büyük kongremize hem il kongremize davet etmek üzere tüm teşkilatımızla beraber Ulubey'deyiz Allah'ın izniyle.
Deyim yerindeyse sıkılmadık el bırakmayan Yılmaz girdiği her bir dükkanda hal hatır sordu, kongrelere davet etti.
Vardığı zaman.
Meclise bize vereceğiniz oylarla birlikte girdiğimiz zaman güçlü bir desteğle güçlü bir halkın sesi olacak, milletin sesi olacak.
Me- İnşallah, inşallah gidersiniz.
İnşallah.
İnşallah başarılı olursunuz.
İnşallah.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın selamını götüren Başkan Yılmaz esnafın taleplerini de dinledi.
Fatih Erbakan'ın selamlarını iletiyoruz sizlere.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başkan Yılmaz fındıkla ilgili görüşlerini ileten esnafa iktidarımızda fındığın her zaman dört dolar yirmi beş sent olacak dedi.
Sevgili esnafım, bizler iktidara geldiğimiz zaman senin fındığın her zaman dört dolar yirmi beş sent olacak. Aynen elli dördüncü hükümette yaptığımızın tarım politikasında aynısını uygulayacağız. O zaman Allah'ın izniyle herkes için refah. <laughs>
Muhtarlarla bir araya geldi, istişarelerde bulundu.
Köylümüzün, vatandaşımızın, milletimizin, çiftçimizin birinci basamağı olarak da her zaman muhtarlarımızı görülür.
Ziyaretleri değerlendiren Başkan Yılmaz teveccühün iyi olduğunu söyledi.
Nihayet bugün Ulubey ilçemizde tüm ekibimizle beraber gezimizi düzenledik. Tüm esnaflarımızı ziyaret ettik. Ziyaretlerimiz sırasında bizlere olan teveccühleri, nerede kaldınız diyen milletimizi gördük. Sahada karşılığı olan bir Fatih Erbakan var. Allah'ın izniyle on üçüncü Cumhurbaşkanı olaraktan tayin edeceğimiz Erbakan'ı inşallah büyük desteklerle birlikte yirmi Ekim'de yapılacak olan on yedi otuzda il kongremize tüm milletimizi, tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Aynı şekilde altı Kasım'da yapılacak olan büyük kongremize Ankara'da tüm vatandaşlarımız davetlidir.
Üretiminde fındık kabuğunun da kullanıldığı pelete Avrupa'dan talep arttı.
Isınma amaçlı kullanılan pelet, endüstriyel ve tarımsal atıkların kurutulup öğütüldükten sonra yüksek basınç altında sıkıştırılmasıyla elde ediliyor. Pelet yapımında fındık kabuğu, talaş, odun yongaları, ağaç kabuğu, zirai ürün, ekin sapı, badem, ceviz kabukları gibi doğal ürün ve atıklar kullanılıyor. Isı değeri yüksek pelete yurt dışından talep arttı. Bu yılın Ocak ve Eylül döneminde pelet ihracatının miktar ve döviz getirisi yükseldi. Geçen yıl on iki buçuk ton olan pelet ihracatı yaklaşık yüzde beş yüzlük artışla yetmiş dört nokta yedi bin tona çıktı. İhracat getirisi de bir milyon yedi yüz otuz dört bin dolardan yaklaşık yüzde sekiz yüzlük artışla on beş milyon dört yüz yirmi beş bin dolara ulaştı. Pelete en büyük ilgi Bulgaristan'dan geldi. Toplam ihracatın miktar olarak yüzde altmışı Bulgaristan'a gerçekleştirildi. Kuzey Makedonya, Almanya, Romanya, Yunanistan, İtalya bu yıl pelet talebi artan ülkeler oldu.
Çok yoğun şekilde pelete e, talep var şu an. O da şundan dolayı e, kömürle kıyasladığımızda mesela e, atığı çok az. yüzde beş civarında bir atık var. Yani yüz kilo pelet yaktığınızda beş kilogram gibi bir atık var. Yüksek kalori var. Bundan dolayı çok talep görmekte. Ee, Avrupa kendine tedbir alıyor. Doğal gazdan dolayı tedbir alıyor. Ama genelde bizim gözlemlediğimiz Balkan ülkeleri daha fazla e, tedbir almakta pelet konusunda.
Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Ordu'ya dair ne varsa ekranlarınıza taşıdık. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.